Hepinize merhaba kardeşlerim. Kanalıma ve kanalımın yeni bir videosuna, yeni bir oyun haberleri, oyun gündem videosuna hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerinizdedir. Bugün birbirinden güzel 4 farklı konumuz var. Nacizane 10 dakika boyunca sizlerle bunları konuşup üstüne yorumlar yapacağız. Hiç vakit kaybetmiyoruz. Videomuza geçiyoruz. Böyle videoların devamı için lütfen kanala abone olup videoları beğenirseniz bana manevi desteğin büyüğünü vermiş olursunuz. Hiç vakit kaybetmiyoruz. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, ilk haberimizle başlıyoruz. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda Milli Piyango İdaresi'nin BTK'ya yaptığı başvuru sonucunda Twitch ve Kick platformu, canlı yayın platformları Türkiye'den erişime yasaklanmıştı. Gerekçe olarak ise kumara özendirmek, kumar oynatmak, kumarın reklamını yapmak şeklinde şikayetleri olmuştu. BTK'da erişimi yasaklamıştı Kick'e. Geçtiğimiz birkaç gün önce Twitch'de açıldı Kick'ten sonra efendim. Bu süreçte neler yaşadık veyahut neden böyle bir süreç oldu, buna zaten bir sürü kanal değindi. Ben sadece şunu diyeceğim. Bunların devamı gelebilir mi diye düşünüyorum. Yüksek ihtimalle devamı gelmeyecek ama ilginç bir dönem oldu benim için de. Biliyorsunuz Kick yeni çıkan bir platform ve Twitch'ten yayıncı çekmeye çalışıyor. Kick direkt zaten Kick'in arkasında sahibi uluslararası bir bahis şirketi. Yani adamlar zaten kumarı övüyorlar ve oynatıyorlar. Adamların derdi Kick üzerinden kumar sitelerine kullanıcı çekmekti. Kick açıldı. Nasıl açıldı? Kumar sekmesini Türkiye'ye kapatarak, erişimini kapatarak açılmış oldu. Twitch'te ise çok ilginç bir şey oldu. Twitch'te yine aynı şekilde kapandı ama işin komik tarafı şu. Twitch'te yayın açamadığımız süreçte ki biz tam Twitch'in kapandığı akşam saatlerinde maratondaydık. Ya ben devralacaktım bir iki saat sonra. Maratonun 102. saatini geride bırakmıştık. Yani 102 saat geride kalmıştı maratonda. Ve ilginç bir şekilde Kick'den sonra Twitch kapanmıştı. Ardından neler oldu o süreçte? Ya bir sürü yalan yanlış bilgi döndü etrafta. Ama günün sonunda Twitch'in açılacağı tarih belirsizdi. Biliyorsunuz Kick'in şöyle bir avantajı vardı. Kick'in Türkiye'de kendi bir tane temsilcisi bulunuyor. Böyle bir avantajları vardı. Biliyorsunuz Twitch yıllar önce kendi buradaki Twitch Türkiye birimini kapattı. Burada zaten çok yaramıyordu. Ben yayınlarda da hep sitem ettiğim bir şeydir. İnsan kayırarak iş yapıyorlardı ama günün sonunda kapatmışlardı. Böyle bir şey de çok gerekliydi. O yüzden Twitch normalden de geç açıldı. İlginçtir ki Twitch'e VPN'le girdiğiniz zaman Türkçe kategorisinde hala birçok kumarcının slot çevirdiğini, yayın yaptığını çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ve işin komik tarafı işte bunların çoğunun aslında yurt dışında yaşayan Türkler olduğunu da gözler önüne serdi. Bu çok hayal kırıklığı benim için. Ha peki sorun çözüldü mü Eral derseniz? Yani şu an Türkiye'den kumar yayınlarını görebiliyorsunuz ama izleyemiyorsunuz. Çünkü girdiğinizde yayına size diyor ki ülkenizde yasaklanmıştır. Yani sizin bölgenizde bu kategoride yayın izlemeniz yasaklanmıştır diyor. Ama mesela mobilde yayına tıklamadan ön izlemesinden görebiliyorsunuz. O da çok ilginç bir şey ama ya günün sonunda Twitch'in ben direkt komple gazino, kumar sekmesini Türkiye'den kökten kapatmasını beklerdim. Tıpkı Kick'in yaptığı gibi. Fakat böyle bir yola tercih etmediler. Bakalım önümüzdeki günlerde BTK ve Milli Piyango hangi siteye bu sefer Kick ve Twitch'in ardından el atacak, onu merakla bekliyoruz yani. YouTube olur mu derseniz ben zannetmiyorum. YouTube'un olma ihtimali çok düşük. Evet, günün ikinci haberi Helldivers 2'den geliyor. Helldivers neredeyse çıkalı bir ay oldu ve inanılmaz bir başarıya kavuştu. PlayStation'ın stüdyosundan çıkan bir servis oyunu kendisi ama o kadar iyi yapılmış bir servis oyunu ki şaka gibi ama insanları oynatıyor ve inanılmaz bir başarılı bir şekilde ilerliyor. Geçtiğimiz günlerde Helldivers 2'nin birebir her şeyle yayıncısı, geliştiricisinden tut da sayfasına kadar birebir kopyası açıldı Steam'de ve daha ucuza satılmaya çalışıldı. Ya bunu hangi kafayla yapılır bu da anlaşılmıyor gerçekten. Hani Steam'de bir insanı nasıl dolandırabilirsin bu şekilde bilmiyorum ama tabii Steam bunu fark etti ve o sayfayı direkt erişime kapattı. Ya böyle bir ilginç bir dolandırıcılık girişimi oldu. Yani adamlar Helldivers 2'nin sayfasını birebir kopyaladılar ve oyunu daha ucuza koyarak, hani aslında ortada bir oyun yok, daha ucuza satarak insanları baitleyip, yemleyip oyun satıp hani para kazanmaya çalıştı. Sanki senin hesabına, bilmiyorum nasıl bir sistem işliyor orada ama Steam'in arka tarafını bilmediğim için, ama şuna eminim. Ya Steam sana direkt satılan oyunu anında ödemesini yapmıyordur diye düşünüyorum. En azından iade olaylarında düşündüğümüz takdirde böyle ilginç bir girişim yaşandı. Helldivers 2'nin adını kullanarak, bu başarıyı kullanarak oyunun üzerinden bayağı dolandırıcılık yapmaya çalıştı insanlar. Daha doğrusu bir yapımcı, bir tane Steam'e oyun yükleyebilen bir arkadaş. Evet, Call of Duty Warzone Mobile geliyor. Call of Duty Warzone Mobile için bir fragman yayınlandı. Şu anda zaten videoda görüyorsunuzdur. 21 Mart'ta çıkışını gerçekleştirecek. Yani yaklaşık 2 hafta sonra bizimle birlikte olacak. İnsanlar Call of Duty'nin Modern Warfare 3'ün çıkışından sonraki rezaletlerinden sonra son dönemlerde Warzone'daki problemleri de konuşuyorlar. Warzone'da ilginç bir hatadan dolayı karakterlerin silah ilerlemeleri, seviyeleri dahil birçok istatistikleri sıfırlandı. Son durum neydi bilmiyorum. Oynamıyorum şu anda Call of Duty Modern Warfare 3'ü. YouTube'da biliyorsunuz hikayesini yapmıştık. Warzone Mobile ise bu kaosun ortamında dedi ki ben 21 Mart'ta sonunda geliyorum. Yani yaklaşık şöyle söyleyeyim. Betasını insanlara Call of Duty Modern Warfare 3'ü tanıttıkları lansmanda denetmişlerdi Avrupa'da. Uzun bir süredir geliştiriliyor. Nasıl bir oyun çıkacak bilmiyorum. 21 Mart'ta çıkışını gerçekleştirecek. Bir aksilik olmazsa biz de en geç 22 ya da 24 Mart'ta, yani bir cuma ya da bir pazar günü YouTube'da videosunu, inceleme videosunu çekmek istiyorum. Bakalım Call of Duty Warzone Mobile'de nasıl oynanacak? Yani Battle Royale furyasının artık son dönemlerde etkisini kaybettiğini net bir şekilde söyleyebiliriz. Artık insanlar Yani Battle Royale oyunları çok tercih etmiyorlar. Bunu çok rahat Fortnite ya da PUBG oynadıysanız biliyorsunuzdur. İnanılmaz bir düşüşteler. Ve hani Call of Duty'de bizim Türkiye'de özellikle Warzone tarafı çok geçen bir oyun değil. Ya bizim Türkler çok Warzone'u çok sevmiyorlar Battle Royale türünde. Genellikle Warzone, Call of Duty türü oyunlar Amerika ve Almanya taraflarında çok izleniyor. Bakalım yani ben de oyun çıktığında hem inceleyeceğim. İnşallah bir aksilik olmazsa videosunu da atacağım. Bakalım bizim kanalımızda da izlenebilecek mi? İncelemesi belki kim bilir çok güzel bir oyun çıkar ortaya da. Bayıla bayıla oynarız. Ya ben kendi yorumumu katmam gerekirse çok düşünmüyorum. Öyle söyleyeyim. Yani ben çok muhteşem bir oyun gelebileceğini düşünmüyorum. <laughs> Hayal kırıklığı bir oyun gelebilir. Ama inşallah öyle olmaz diyerek de bir kendimi avutmaya çalışıyorum. Bakalım göreceğiz. Call of Duty Warzone Mobile 21 Mart'ta App Store ve Google Play Store'da yayınlanacak. Bilginiz olsun. Hemen günün son haberine geçelim. Evet, buraya kadar bu arada videoyu beğendiyseniz ne mutlu. Umarım beğenmişsinizdir. Videonun son konusu Stardew Valley'den efendim. Biliyorsunuz Stardew Valley tek kişinin yaptığı bir oyun ve inanılmaz bir oyun. Bizim de kanalımızda tam 1'den 50'ye kadar 50 bölümlük koskoca bir parlak çiftliği serimiz var. Kendisinin yapımcısı son dönemlerde bir tane oyun geliştiriyordu. Fakat Stardew Valley'de bir tane Endgame dediğimiz oyunu bitiren bir güncelleme yayınlayacağını uzunca bir süredir söylüyordu. Özellikle de 2023'ün yazından beri konuşulan bir konuydu. Resmi olarak çıkış tarihi belli oldu kardeşlerim. 19 Mart 2024. O da geliyor. Neredeyse 2 hafta sonra 19 Mart'ta Stardew Valley'e son update geliyor. 21 Mart'ta Call of Duty Warzone'un mobil versiyonu çıkıyor. Stardew Valley'nin peki bu 1.6 sürümü neleri içerecek? Bir tane büyük olmak üzere iki minör dediğimiz küçük etkinlik. Bir sürü yeni eşya, yanlış hatırlamıyorsam patates geliyor. Evet, patates ekeceksiniz. Yani oyunu zaten bir çiftlik simülasyonuydu ama bambaşka bir şeye getiriyor. 100'den de fazla satır diyalog geliyor. Dolu dolu bir sürü diyalog ekleniyor oyuna. Bir sürü bug fix'inden tut da ekstra itemlarına kadar bir sürü content geliyor kardeşlerim. Şu anda detaylı bir içerik olmadığı için ben de size paylaşamıyorum ama ya belli şeyler, hani gelecek etkinliklerin bile ne olduğunu bilmiyoruz. Oyunda görebileceğiz anca. 1.6 sürümüyle beraber bu Stardew Valley'e gelen son güncelleme olacak ve arkadaşımız, yapımcımız tamamıyla artık şeye odaklanacak. Yeni oyununa odaklanacak. Yeni oyununda çok değişik bir oyun geliyor. Onu da bekliyoruz. Onunla da ilgili haberler olduğunda yine bu kanalda videoları olacak. Hatta güzel bir oyun olacağını tahmin ediyorum. Yüksek ihtimal serisi de olacak. Diyeyim. Bakalım 1.6 sürümü Stardew Valley'de neler, neler olacak ve nasıl bir içerik sunacak bize. Bunu hep beraber göreceğiz. Onun dışında biz 50 bölümlük seri yapmıştık. 60'a çıkabilir. Ya da hiç video da gelmeyebilir. Bakacağız, hep beraber göreceğiz, öyle söyleyeyim. Yani spoilerını uzaktan ufaktan vermiş olayım. 1.6 sürümüyle beraber güzel bir oyun gelirse, yani etkinlikler güzel olursa neden olmasın, Parlak Çiftliği'ne bir 10 bölümlük daha dönebiliriz. Ben yayın hani videoyu 50. bölümdeki finalden sonra biraz ilerletmiştim oyunu. Yapmadığımız eksikleri de tamamlamıştım. Böyle bu şekilde onun dışında şunu da ekstradan ekleyeyim. Kendisi de bu arada 30 milyon satmış. Başarısı daim olsun. Çünkü Stardew Valley çok güzel bir oyun.
Yani herkesin mutlaka denemesi ve hani alması gereken oyunların başında geliyor. Yani kütüphanede olması şart Stardew Valley'in. O kadar güzel bir oyundur. Ha, sevmeyeni de vardır ama ya bir kere kendini ona kaptırdığında günlük günün stresinden 2-3 saat boyunca uzaklaşıp Stardew Valley çiftliğine bakmak, güzel hikayesini, görevlerini yaparak oyunda ilerlemek ayrı bir zevkli. Yani her oyunun görevi sevdirmez. Her oyunun diyaloğu sevdirmez. Ama Stardew Valley bunun tam tersini yapıyor. Diyalogları da ayrı bir seviyorsunuz. Oyunda bir şeyler yapmayı, görevler tamamlamayı da ayrı seviyorsunuz. Çünkü görevleri basic, sallamasyon görevler değil. Evet, gündemimiz bu şekildeydi. 4 tane konuyu inceledik bu videoda. Helldivers üzerinden yapılan dolandırıcılık, Twitch ve Kick'teki yaşanan şu 2-2,5 haftalık drama. Efendime söyleyeyim, Stardew Valley 1.6 sürümünün 19 Mart'ta, 21 Mart'ta 2 gün sonra ise Call of Duty Warzone'un mobilinin geleceğini tekrardan hatırlatıyorum. Bir oyun gündem videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu seriye de bu arada güzel bir isim öneriniz varsa yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Çünkü oyun gündemi birazcık böyle demek saçma oluyor ama aklınıza bulunsun. Sizleri seviyorum. Hepinize yüce Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.